Attınız amına koyayım. Ne pislik insanlarsınız.
Hemen hemen atmış ya.
on üç yaşında çocuk ya. Tekmeyi vurdunuz kıçına
Ben atmadım.
Ya
Ben,
ya.
terbiyesizlik ya bu.
ben atmadım.
Abi jailbreak diyor ya.
Hayvan herif, kaç yaşında adamlarsınız, sakalınız var ya.
Harbi, harbiden yazık ya.
Kim attı abi?
Çektim.
Çalap.
Evet.
Aa,
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Efe'den sonra biraz ağır kaçtı ya.
aleykümselam karşı.
Dur bir dakika, şunları okuyalım kardeşim. Canko, Ferit aslında gelip konuşmayı çok isterdim ama çok kalabalık. Ben yatayım, sana yirmi dört saatte başarılar. Çetede iyi seyirler. Efe'ye iyi bak. on üç yaşında demiş. Çok teşekkür ederim Canko. Çok sağ ol. Eyvallah. İşe başın için. Psikoloğunuz. E, öf efkar yayını mı? Valla efkarda böyle efkarı olan varsa anlatsın. Ben de böyle bir şey yapmaya çalışırım. Eşlik etmeye çalışırım yani. Fikir vermeye çalışırım.
Abi tam adamına gel.
Susamcık. Ağzım niye benim tükürük doluyor? Vallahi balgam atarım ha şu an. Susamcık, e, Ali amca çok haklısın söylediklerinde gerçekten. T R <laughs> İban vermiş pezevenk. Aga. Ay su içtim. Ay bir de geğirdim ha. Berce T V.
Bu ses senden mi geldi?
Berce T V unlost T V'ye ikinci ayını kutlat, kutlatmış. Berce T V teşekkür ederim. Unlost hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun. White Hunt yayın programını artık Efe yönetiyor chat demiş. <laughs> Evet Ç- e, Çalap.
Evet.
Ne haber abi?
İyi abi, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor? Ne oldu? Bugün böyle bir efkarlı gibisin. Böyle filmin sözlerinden falan.